Nasıl istersen.
Müziği alayım.
I'ma light this shit up.
Merhaba arkadaşlar, ben Bezirci. Ee, bugün size Kassadin nasıl oynanır onu göstereceğim. Girdiğim rünler bu şekilde. Kassadin'de maksimum çıktığım dereceyi sağ tarafta göreceksiniz. Maksimum dünya birincisi oldum. Sezon on birde. Ee, Katarina alırsa kolay bir oyun olacak benim için. Evet, Katarina aldı. Katarina Kassadin maçı matchup'ını dümdüz Kassadin yeniyor. Çünkü e, Katarina ultisini Q ile bozabiliyoruz. Katarina'nın Q ile vurduğu damage'i Q ile bozabiliyorum. Ee, bunu yapabildiğim için dümdüz yüzde yüz win matchup olarak gözüküyorum. <clears throat> Şimdi size e, öğretici olarak anlatıp göstereceğim. Tekrardan merhaba. Öncelikle Kassadin'e e, dört tane item başlangıcı yapılabiliyor. Bunları size hemen anlatıyorum. Birincisi e, Karamür artı yüz ellilik doldurulabilir iksir. Bunun e, ne gibi matchup'larda yapılıyor? Kolay bir matchup'ınız varsa Karamür'ü alıp e, daha çok Karamür'ü stackleyip M C'yi yapmanız için bunu yapabilirsiniz. Eğer karşınızda çok zorlayan bir matchup varsa, çok dürten bir matchup varsa, örneğin Viktor gibi, Doran Kalkan'ı tercih edip daha çok canınızı toplayabilirsiniz. Doran Yüzüğünü tercih etmenizin sebebi e, LeBlanc gibi şampiyonlar varsa Doran Yüzüğü alabilirsiniz. E, karşınızda eğer Talon, Irelia böyle şampiyonlar varsa dokuna, dokuma zırhı alıp buradan bunu maceracının pazu bendine çevirip ondan sonra Tanrıçanın gözyaşına girip normal bir build kasmanız. Maceracının pazu bendindeki zırh sizi lane'de idare edecektir. Şimdi size göstereceğim. <clears throat> Büyük ihtimal Katarina uzun kılıç ile gelecektir lane'e. Çünkü kendisi biliyor olması gerekiyor. Kassadin'in ee, zırhını, yani Kassadin'in büyü direnci pasifini biliyorsa uzun kılıç da gelir. Bakalım neyle gelecek. Q başlıyorum her türlü. Karamür'le gelmiş. Tuhaf bir seçim. Şöyle ufak dürtümler yapıyorum. Katarina'nın bu matchup'ı alması genelde imkansız oluyor arkadaşlar. Ama bazı Katarina'lar ilk item ilah sindiren aldığı zaman e, Kassadin lane'de hata yaparsa Katarina yeniyor. Kassadin'in hata yapmaması çok önemli bu matchup için. Ve jungle faktörü çok etkili bir faktör. Gerektiği yerde jungle'ınızdan yardım istemeye çekinmeyin.
Biraz önde karşılayabilirim. Üstüme atlarsa öldürürüm çünkü. Öldüremesem bile çok fazla bir damage bırakabilirim. W ile last diyorum. W'mun cooldown'ı yedi saniye. yedi saniye içinde bir olay olmayacağı için e, eksik manamı karşılıyor W. Q skill'ini anlatayım size. Bir, bir saniye, şu gank'ten sonra hemen anlatacağım. Aynen öldü bu arkadaş. Ignite'e hemen atıyorum. Can yenilemesi gerçekleştirmesin diye. Böyle alıyorum kill'i. Trundle Doom değil bu arada. <laughs> Çok güzel bir gank attı. Beklem beklemiyordum bu gank'i. Bot camp'ine üç camp'ini alıp direkt gank'ini attı adam. Güzel oldu bizim için. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben size şunu anlatmak istiyorum. Kassadin'in Q'su ne yapıyor? Kassadin'in Q'su ee, hem minyona, e, isterseniz minyona veya şampiyona veya yaratıklara, orman canavarlarına kullanabiliyorsunuz. E, bunu kullandığınız zaman size bir büyü kalkanı veriyor. Hem damage veriyor hem büyü kalkanı veriyor. Eğer A P bir damage alırsanız o büyü kalkanından azalıyor damage. Eğer A D bir hasar alırsanız hiçbir etki etmiyor. Bu yüzden Kassadin A D şampiyonlara karşı güçsüz durumda kalıyor. W skill'iniz e, mana çalmanıza yardımcı oluyor. Örnek veriyorum, şu an bakın yedi yüz altmış iki, yedi yüz altmış manam var. Bir yapıyorum, yirmi mana geliyor, görüyor musunuz? Eğer bunu şampiyona atarsam W'yu daha fazla mana geliyor. E skill'imiz e, mesela ben W kullandım ya, şurada görüyorsunuz güç darbesi diye bir şey oldu. Skill atacağım, stack geldi. iki stack oldu, gördünüz mü? Bir daha atacağım, üç stack oldu. Bu stack denince altı stack'e ulaştığım zaman e, bu arada rakibinizin stacklerinden de oluşuyor, bilginiz olsun. Rakibiniz skill basarsa geliyor burası. Bir tane skill bastım mesela. Ben basmayacağım. E gelecek. Gördünüz mü? Q attı adam, E geldi. Böyle bir hasar veriyor ve yavaşlatıyor. E, ulti skillimizi bildiğiniz gibi e, flash gibi bu alanın içinde bir alana teleportlanabiliyorsunuz. Bildiğiniz e, uçuyorsunuz yani. Hem hasar veriyorsunuz. Ultiniz stacklerle oluşuyor. kırk mana ile başlıyor. kırk, seksen, yüz altmış, üç yüz yirmi, altı yüz kırka kadar stacklenebiliyor. altı yüz kırk maksimum damage oluyor. Pasifiniz de yüzde on daha az büyü hasar alıyorsunuz ve hayalet etkisi alıyor. Peki bu hayalet etkisi nedir? Gördüğünüz gibi minyonların içinden geçebiliyorum. Görüyorsunuz. Minyonların içinden geçebiliyorum. Hayalet etkisi budur. Graves geldi. Hiç flash'ımı kullanacağım. Büyük ihtimal Graves de kullanacak. Böyle bir totem atıyorum.
Hiç riske atmıyorum. Bu arada Q ile Yampiri'yi atarsanız Yampiri'nin shield'ını kırıyorsunuz. Bilginiz olsun. Burayı kazanamayız. Trundle'cığım. Kazanamayız. Geri gel. Kanka. Uyardık Trundle'ı. Çünkü benim altı olmam gerekiyor. Şu anki vereceğim damage maksimum belli. altı olduktan sonra rahatça e, fight diyebilirsiniz. Kassadin early game için düşük bir karakter arkadaşlar. Kassadin'de oyun ne kadar uzarsa oyunu kazanmanız o kadar daha güzel olur. Daha kolay olur. Ne yapıyor? Tuhaf bir oyun oldu. Trundle anlamadı. <laughs> Bilerek mi yaptı yoksa kazanabileceğini, kesebileceğini falan mı sandı bilmiyorum. Sıkıntı değil, çok önemli. Mesela Kate, Kassadin dediğimiz şampiyon ee, altı level'da önce bir scale'ini yaşıyor. Ondan sonra on bir level'da ultisi level atladığı için bir scale'ini yaşıyor. Ondan sonra on altı level olunca Kassadin maksimum gücüne ulaşıyor. Sorun değil dostum. Gelmene gerek yok, yazalım. Yani Kassadin'in amacı on altı level olduktan sonra yaşadığı scale. on altı level'ınızı güzel değerlendirmeniz gerekiyor. Topa gidiyordum. Akali kesti güzel bir şekilde. Yani on altı level'da iteminiz ne kadar az olup olmadığı önemli değil. Büyük ihtimal zaten on altı level olduysanız gerekli itemlarınız vardır. Ee, takımınızı on altıya kadar uyarmanız gerekiyor. Eğer oyun bir zor geçiyorsa, top lane'iniz, bot lane'iniz, jungle'ınız kaybediyorsa takımınızı on altı level'a kadar uyarmanız gerekiyor. Safe kalmalarını söylüyorsunuz ve on altı level olduktan sonra doğru bir şekilde oynamaya başlıyorsunuz. Size göstereceğim hemen. Level kasmak Kassadin'de çok önemli. Tamam. Şöyle kesiyoruz. Hata yaptı. Hatası neydi? Bir level diff vardı aramızda ve item diff var gördüğünüz gibi. Katarina'yı görüyorsunuz. İlah sindiren kasıyor. Beklemesi gerekiyordu. Birazcık level diff'i kapatması gerekiyordu ama beklemedi. Yanlış oynadı. Öldü o yüzden. Kassadin'in gücünü değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi e, takım arkadaşlarımıza roam atmamız lazım. Yardımcı olmamız lazım. Onun için şöyle yapacağım. Bir tane plate alıyorum. Plate'i aldım. Oo, ultiyle öldürdü. altı level olduğunu görmemiştim. Hatta yedi level'mış. Bu direkt my bad oldu. Yani ultisini ne yapabilirdim? Nasıl engelleyebilirdim? Şuraya doğru şimdi Grace benim burada ulti attığımı gördü. Buradan kaçacağımı biliyor. Ben onun altı olduğunu bilseydim şuraya doğru kaçardım. Ultisi buraya gelirdi, buradan bunun ile kaçardım. Garen görmüyor zaten beni. Çok kolay bir şekilde kaçabilirdim. Ama sıkıntı yok. Önemli değil Grace'e kill vermemiz.
Şimdi takımım top lane'im ve jungle'ım biraz geride. Bot lane'imi yeni olarak görüyorum. Şöyle bir damage bırakıyorum. Güzel flash'ını aldık. Ulti stack'imi direkt kullanıyorum. Çünkü adama dive atmak istiyorum. Şurada base atacak büyük ihtimal, onu engelleyeceğim. Ne yapabilirim? Bu Q Ignite ölmeyeceği için ulti Q Ignite yapmıyorum. Yaklaşırsa şöyle yapacağım. Aa. Aynen. E atacaktım. E stack'im geliyordu. Onu fark ettim. Ama e, arkada minyon wave'i geldiği için E attı kaçtı. Bir şey yapamadım. Biraz daha durmaya devam ederse öldürürüm ama. Aynen. E damage'im daha fazla iki level olmasına rağmen E ile kolay bir şekilde öldürebiliyorum. Şimdi Graves'in alameti aldığını duydum. Graves demek ki top side'dan bize gelecek. Gelirse. Bot side'e biraz daha yakın oynayacağım. Şu plate'i almaya çalışacağım. Aldım. Çok güzel. Buraya pushlayıp base atacağım. Ala Ejder'e yardım istiyor Trundle ama oraya gelemem. Reset'e ihtiyacım var. Bu abicim, bu Graves alameti almadı mı? He, alametle base atmış. Bot side'dan gank attı. Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çünkü şu an yani az önce Kassadin videosu çekmek için bir oyun girdim arkadaşlar. Ee, onu sağ tarafta göreceksiniz. Yaşanılan olayı hemen sağ tarafta gösteriyorum size, chatte yazılan şeyi. Adamlar bana kışkırtma çekti bildiğiniz. Adam adama support gelmiş. Ben top lane'e geçiyorum. Ben top seçtim, topa gidiyorum diyor. Top lane'imde ben de mid seçtim, mid'e gidiyorum diyor. iki mid oynadım az önceki maç. iki mid Kassadin oynadım. Ve oyunu zor zor şer taşıdım. Şu an biraz kafam dağınık ama sıkıntı yok. Kazanacağız bu oyunu. Oynarım ben şu an her yere. Çok güçlüyüm. Graves'i görüyorum. Top jungle'ına girecek. Katarina'ya full H P tek atabilirim bu arada arkadaşlar, doğru oynarsam. Böyle. Bu şekilde. Şimdi Graves top jungle'ında. Bunun infosu var. Top, çok, top jungle'ına gidip onu öldürmeye çalışacağım. Şöyle bir olay var. Electrocute'um yok. Damage'im yetmeyebilir. Ee, aynen görüyorum şu an. Ve kararması var.
Şöyle bir flash attım. Ah, ah çok vuruyor. Kararma shield'ından kesti bizi. Denedik denedik. Nice try arkadaşlar. Bunlar nice try. Limit test yapıyoruz. Normalde keserdim. E'yi atabilseydim. E'yi atacak zamanım olsaydı. Ee, ama adam elektrik ver girdiği için elektrik ver patladı ve anlık daha fazla hasar vurdu bana. O yüzden öldük. Sıkıntı değil. Hala öndeyiz. Çok öndeyiz. Annen elli üç ve Crazy Türk altı altmış yedi mid kuleme vuruyor. Şu an bize sıkıntı çıkartacak isim Garen, Grace, o kadar. Ko-, bot lane sıkıntı çıkartamaz. Kesebilirim. Q atacağım. Aynen öyle. Aynen öyle. Bu şekilde keserim. Keşke Yuumi gelmeseydi burada. Level alsaydım ama sıkıntı yok. Kuleyi aldık, alıp base atacağım. Bot lane'e yardıma gideceğim. Hemen bot lane'e koşuyoruz. Şurayı da pushlayalım. Hmm, arkada Grace var. Şu an kesemem. Doğru bir şekilde kitelayıp öldürdük. Bunu da öldürdük. Deneyeceğim. Aynen. Güzel oldu. Şimdi hemen base atıyorum. Itemlarımı alıp, hatta base atmıyorum. Yuumi çık kanka yazalım. Buradan ben X P'mi alacağım. Öyle base atacağım. Şu an çünkü üç kişiyi öldürdüm. Bana gelebilecek bir isim yok. Gelse de kaçabilirim. Scale oluyoruz. Daha çok scale. Arkadaşlar Kassadin oynarken unutmayın. Ne kadar çok scale olursanız oyunu kazanmaya o kadar yakınsınız. Bunu bitirdim. Zhonya'nın alt itemini alıyorum, kronometremi. Bir tane de uzak görüşümü alıyorum. Mid lane'e doğru yürüyorum. Şu an iki itemim, on stack kara mühürüm ve sihirbaz papuçlarım var. Ve defansif bir kronometrem var. Fena güçlüyüm. Grace burada olabilir. Kuşları duruyor. Kuşlarına gidecektir.
Bot lane'de bir olay var. Bot lane'e gidiyorum. Çok iyi, bot lane kesti. Scuttle'ı alıyorum hemen. <coughs> Hemen buraya pushlayıp top lane'e bir hareket edeceğim. Belki burada Graves'i yakalarız. Büyük ihtimal bot side ama belki bir umut. Evet, kuşlarında filan şu an büyük ihtimal. Aa yok, top lane'e dive atmak istemiş. Hatalı karar verdi. W ile öldürdük. Fazla mana aldık. Orada değil. Buradan kaçıyor. Arkada Soraka var. Hmm. Tamam. Şöyle Soraka'yı tekledim. Bunu tekledim. Bunu da kite atarak öldürdüm. Kassadin'le yavaş oynamanız lazım. Asıl damage'iniz sizin ultiniz abi. Ultiniz gelene kadar böyle yavaş yavaş kite'layacaksınız. Adamların size vurmasına izin vermeyeceksiniz. Adamlar size vuramazsa hiçbir şey yapamazlar, inanın bana. Hemen kuleyi alıp base atacağım. Bu arada siz benim yaptıklarımı yapmayın. Şu an <laughs> yapacağım şeyi. Biraz riskli bir hareket yapıyorum. Güzel, Yuumi bana geldi. Ama buraya kimse gelmiyor. Normalde gelmesi lazım. Base atalım. Gelen yok çünkü. Biri gelse deneyecektim öldürmeyi. Bu canla ve bu manayla durmanız sizin için risk arkadaşlar. Asla e, oyun kazanmak istiyorsanız yani böyle limitleri aşacak hareketler yapmayın. Bazen risk almanız gerekiyor. Kabul ediyorum. Ama bazı yerlerde de bazı şeyleri kabul etmeniz lazım. Ben burada bunu bir mesela bir canlısınız. Yani iki bin canlı bir hero'ya dalmak. Bu fazla risk yani. İhtimali düşük olan şeyleri yapmayı tercih etmeyin. Ne oluyor burada? Hemen geldim.
Çok güzel bir şekilde aldık burayı. Hemen mid wave'i pushluyorum. Hiç tempo kaybetmiyoruz. Tempo kaybedersek sıkıntı. Level atlamamız daha da düşük olur. Birileri gelecektir mi de? Bana engel olmak için. Şu kuleyi düşürmek istiyordum ama yapamadık. Hemen şu çalıya invis bir şekilde geçeceğim. Biri gelirse oradan savaşmayı deneyeceğim. Umarım burada totem yoktur. Aynen görüyorlar. Hemen öldürdüm, çıktım. Tekrar öldürdüm. Bir daha öldürdüm. Zhonya bastım. E damage'ini yemek istemiyorum adamın. Adalet dedi ve ultim ile last hit'imi attım. Hemen mid'i pushluyorum. Ve base atıyorum. Veya mid ikiyi alabiliriz. Item olarak bahsedersem size, ben Kassadin'in en güçlü olduğu item'ın, yani en güçlü scale olan item Luden olarak düşünüyorum. <clears throat> Çıkıyorum hemen. Ölmeyeceğim. Riske gerek yok. Çok iyi kaçtım. Yuumi'nin bana gelmesi lazım. Çıkmamalıydı. Ama sıkıntı yok. Kite'lıyorum, gördüğünüz gibi kite'lamak önemli. Bura, burası biraz risk ama sıkıntı yok. Tamam, aldık. Trundle tankladığı için kazandık. Ben Kassadin'in her şekilde güçlendiğini düşünüyorum. Ama en güçlü olduğu item Luden'dir. Luden alırsanız daha çok güçlenirsiniz abi. Ben öyle düşünüyorum. Her türlü, her şekilde unutmayın. Seraphine Şevket'i, e, bu item'ı almanız gerekiyor. Bu item'ı almazsanız mananız biter. Manası biten bir Kassadin hiç demektir abi.
Bilginiz olsun. Ee, Zhonya her türlü almanız lazım. Sihirbaz papuçlarını tercih etmeniz lazım. Eğer ama karşıda böyle örnek veriyorum Talon, Talon Jungle, Irelia Mid, Top Lane Darius, A D C, Samira gibi bir şampiyon varsa Ninja tabisi. Böyle A P M'si Evelynn olsun, mid'de Xerath olsun, top lane'de Rumble tarzı şampiyonları görürseniz Merkür alın. Ya Merkür ya Ninja tabisi ya da sihirbaz papuçları, ama genelde sihirbaz papuçlarını tercih edin. Sihirbaz papuçları sizi daha çok scale edecektir. Burayı oynayacağım bu arada. Yani böyle oynarsanız yavaş bir şekilde. Her zaman yavaş oynayın abi. Önemli olan bu. Yavaş oynarsanız böyle penta atıp oyunu kazanabilirsiniz. Oyunu tek başınıza taşıyabilirsiniz yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim abi. Size bir ufak da olsa bir bilgi kattıysam çok mutlu olurum. Yani düşüncesi bile güzel bunun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.